Bir haftadır video gelmiyor. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü telefon servisteydi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsanemle karşınızdayım. Bir hafta video çekmiyorum arkadaşlar. Bugün bir haftadır çekmediğim ilk video arkadaşlar. Neyse, videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi o eski bölümde arkadaşlar, öbürkü bölümde arkadaşlar 27. bölümde şu olmuştu. Size şey göstermiştim. Melisa'nın deprem anını. Şimdi arkadaşlar onun devamını yine gösteriyorum arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Herkes tamam. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Hadi ya. Böyle bir şey olmasın ya. Bir dakika dur. Bir video başlatacağız. Bir dakika dur.
Dağlarda gezen kartalım, kırıldı hep kanatları, çıktı
Ne olur kasma. Niye böyle kasmaya başladı bu ya? Güzel oldu ya. Ben bir şey demedim ki. Ben bana bir şey sileyim. Çok kasmaya başladı.
boğazlarına, elimden gel
Anne. Bunların tüylerini keseyim anne. Kes kızım kes. Tamam anne.
Tut elimden gel gidelim.
Kesiyorum anne bunları ben. Kes kızım kes.
Nani nani didanam
Anne deprem oluyor. Deprem oluyor anne.
didanam
Anne hayır, deprem oluyor.
nani nani didanam
Hayır. Anne.
didanam.
Deprem oluyor. Aha. Kaçmamız lazım anne, koşun.
Dağlarda gezen kartal,
Anne. Kafana taş düşüyor. Taş düşüyor anne.
boğazından,
Ah, ama ah. Çık çabuk.
elimden gidelim.
Aa. Ha? Arkadaşlar orada deprem oluyor. Hayır.
Nani nani
Hayır. Aa. Aa. Evet arkadaşlar, deprem anını gördünüz. Neyse gerçek videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuzdur ben sakatım. Yani deprem anında bacağım kırılmıştı. Melisa'dan da arkadaşlar bir durum gelmedi. Annesine ne olmuş hiç bilmiyorum. Hemen benim işçi aramam lazım. Evet arkadaşlar, telefon çıkarmam lazım. Bacağım çok kötü arkadaşlar. Telefonum burada. Dıt. Alo işçi. Nasılsın? İyiyim zengin bey, siz nasılsınız? Sağ ol, ben de iyiyim. Melisa'nın annesi ne olmuş? Valla zengin bey, ben tam hastaneye gidiyordum. İsterseniz siz de gelin. Sizi alayım ben şimdi hemen şeyime, sırtıma. Yok. Kapıda bekle beni hemen. Ben bastonla geliyorum. Sana bacağım biraz iyi olmuştu. Tamam zengin ama siz fazla ayakta durmayın. Bir ay yatma süreniz var zengin bey. Sağ ol, sağ ol. Bir şey olmaz, ben şimdi gelirim bir dakika. Siz bilirsiniz zengin bey. Karar sizin zengin bey. Tamam. Ben hemen hastaneye gideyim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben de hastaneye gideyim. Umarım Melisa'nın annesine bir şey olmaz. Çok çok üzülürüm. Melisa'yı o halde görmek isterim arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz arkadaşlar, inşallah. Evet arkadaşlar. Videoyu dondurmak isterim arkadaşlar. Uzun sürmesin diye. Bacağım çok kötü. Ağrıyor ama arkadaşlar eskisinden biraz daha iyi. Eskiden hiç ayakta duramıyorum arkadaşlar. Yatakta kalmışım böyle, yatakta sadece böyle kalıyordum. İşte arkadaşlar benim 15 günüm oldu. Pardon arkadaşlar, 17 günüm oldu. Evet arkadaşlar. Danışman, danışman. Efendim zengin bey. Melisa annesi ne durumda? Daha şu an ameliyatta. İşte bahçeye duruyor bak işçi. He, o çıktı mı işçi? Aynen, Melisa ile beraber çıktılar. Tamam. İşçi arkadaşlar gel, ben Melisa'yı moralini düzeltmeye çalışıyordur arkadaşlar. Aferin işte, sen benim tam bir adamımsın. Seni çok seviyorum işçi.
İnşallah arkadaşlar. Melisa'nın annesine bir şey olmaz arkadaşlar. Ne olur bir şey olmasın. Daha şu an ameliyatta arkadaşlar. Daha şu an ameliyatta. Ah, bacağım çok kötü. Benim bir yere oturmam lazım. Yere falan oturmam lazım. Benim buraya oturmam lazım arkadaşlar. Bacağım biraz yine kötüleşti yine. Ağrımaya başladı arkadaşlar. Şuraya oturayım işte. Bir saat sonra. Evet. Olamaz. Hastayı kaybedebiliriz. Olamaz. Kalp atışı azalıyor. Kalp atışı azalıyor. Olamaz. Olamaz. Hayır. Hayır olamaz. Hadi ne olur iyileş hadi. Ne olur iyileş. Kaybediyoruz. Hastayı kaybediyoruz. Olamaz. Hı. Hayır. Hastayı kaybettik. Üzgünüm, hastayı kaybettik. Çok üzgünüm. Böyle bir hasta kaybedilmezdi. Doktor bey, doktor bey ne oldu? Üzgünüm zengin bey. Hastayı kaybettik. Olamaz arkadaşlar. Melisa'nın annesi ölmüş. Hayır. Arkadaşlar hemen Melisa'ya sürmem lazım bunu. Melisa dayanamaz ki. Kahretsin. Melisa annen öldü. <laughs> Koş koş koş. Melisa üzgünüm, annen öldü. Melisa. Ne? Annem öldü mü? Olamaz.
Masalları anlat.
Anne.
Hüznünü huzura dolarsın.
Ne oluyor? Anne hayır.
Kaşın gözünden çok içeri bir bakcan.
Beni bırakma anne. Beni bırakma.
Annem sen benim yanıma kalansın.
Beni bırakma anne.
Hani bir biblon vardı kırdım.
Beni bırakma anne.
Üstüne ne kırgınlıklar yaşadım.
Beni bırakma. Beni bırakma anne.
Annem ben senin yanına kalanım.
Beni bırakma.
Annem annem sen üzülme.
<laughs>
Yüreğimde. Annem annem gel Ben hala senin dizlerinde.
Anne. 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 <laughs> Yık buraları yık.
Kalansın.
Anne. Anne.
Annem, annem,
Bırakıp beni gitme.
üzülme.
Ne olur beni bırakıp gitme.
Sözlerin hep
Ne olur. Ne olur.
yüreğimde.
<laughs>
Annem, annem,
Beni bırakıp gitme.
gel
Ne olur beni bırakıp gitme. Sensiz kalamam ben.
bu gönül
Bu akşamlar bana gitmez. Gündüzler ölüm olur. Akşamlar ise cehennem.
Annem, annem,
Ben sensiz yatamam. Anne.
üzülme. Sözlerin hep.